Arkadaşlar merhaba.
Anne, dede, de, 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 de.
Biz Çınar'a iki hayvan daha aldık. Vahşi hayvanlar bunlar, bakın. Bu zebra.
Bu.
Bu da zürafa.
Hmm.
Evet, hadi açalım Çınar. Çık bakalım, keselim bunu. Dur bakalım.
Çabuk.
Dur bakalım. Ay kesemedim. Ay kesemedim. Oo, kestim.
Kişi, şi,
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bunu da kesemiyorum. Ay.
ki, se, de, de, ki, se.
Şimdi kestim. <laughs> Çınar kestim. Evet. Çınar, bunlar ne anneciğim? Hangi hayvan? Bu.
Burada.
Bu zürafa. Bu da zebra. Zebra ve zürafa.
Anne.
Öbür hayvanları nerede?
O da ana.
Al, bir tane fil var. Bakın burada Çınar'ın oyuncakları var. Bir tanesini buldum ben. <laughs> Çınar, bir tanesini buldum. Burada fil var. Bir tane fil var.
Anne.
Öbürü nerede Çınar?
O da.
Orası neresi? Çınar su da dökmüş bu oyuncak <laughs> kutusunun içine. İçine bardak atmış bakın. Bakın her şey var bunun içinde. Ama keçisi yok. Keçisi yok. Eyvah. Keçisi yokmuş Çınar'ın. Biz keçi arıyoruz arkadaşlar. Biz kaçan bir keçi arıyoruz. Neredeymiş bu keçi?
Nerede?
Burada mıymış? Burada mıymış?
Bu da ne?
Hayır, yokmuş buralarda bu keçi. Eyvah.
Bu da diyor.
O da ne? O çikolata yapmış Çınar orayı.
Bu da
Aa! Ne kadar pissin sen Çınar, çikolata yapmışsın. Olsun, hadi keçisiz oynayalım biz de. Ben zebrayım. Ben de zürafayım.
anne.
Ben de filim.
Hı?
Hepinizden büyük benim.
Hı.
He, bu mu ben de olsun? Ben, ben zebrayım. Sen zebrasın, pardon, ben zürafayım. Ben zürafayım. Zürafayım ben. Ben zürafayım. Hepinizden daha uzunum. Hepinizden daha uzunum. Ben çünkü zürafayım. Hepinizden daha uzunum. Geliyorum. Tıkı tık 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 tıkı tık.
Fıkata yaşıyor.
Tıkı tık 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 tıkı tık. Geldim. Ben zürafayım. Boynum uzun. Bakın hepinizden daha uzunum çünkü. Geliyor. Nüm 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 nüm. Nüm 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 nüm. Nüm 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 nüm. Biz bugün nereye gittik Çınar?
Ne de de ne ne gittik?
Nereye gittik? Tık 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 Ben de filim. Sen zürafasan ben de filim. Ben hepinizden daha büyüğüm. Hayır, ben hepinizden daha uzunum. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Ben de hepinizden daha hızlı koşarım. Çünkü ben zebrayım. Ben filim. Ah, ah kaçıyor. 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 Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Ah kaçtı. Ah düştü oradan. İnanamıyorum. Nereye düştün sen? Nereye gitti zebralar? Zebra. Ah, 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 ah. Zebralar buradaymış. Zürafalar nerede? O da burada. Fil de burada. Fil de burada. Ben filim. Fil benim. Ah, ah, ah. Kaçın, kaçın benden. İkiniz de kaçın. Keçi nerede? Keçiyi de bulacağım. Keçiyi de bulacağım. Bu ormanların kralı benim. Aslan gelene kadar bu ormanın kralı benim. Duydun mu Çınar?
Hmm.
Aa, duymadın mı?
Nerede?
Duymadın mı? Aa, zebra itfaiyeye bindi. Oo, ne kadar yaratıcısın sen. Ama fil onları devirirse ne olacak Çınar? Düt düt. Açılın, eyvah düştüler, kaza oldu orada. Kaza oldu orada. Oo, ne oluyor? Aman tanrım.
Anlamaz.
Olamaz. Aman tanrım.
Ah, aya yazık nenis.
Ayağı sıkışmış. Olamaz.
Amanas.
Olamaz. Aa, arabanın altında kalmış ayağı. İnanamıyorum. Hasta oldu Çınar. Ay, ayağı sıkışmış arkadaşlar. Yardım et. Yardım et, kurtar onu. Kurtar onu. Ayağı sıkışmış. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ayağı sıkışmış Çınar. Aa. Aa. Kurtar, kurtar.
Ne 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 yazı.
Kurtarabilirsin. Kurtarabilirsin. Aa. Olamaz. İkiniz de kurtarın onu. Hadi zürafayı kurtarın. İkiniz de kurtarın hadi.
Hadi. Zürafa itfaiye arabasının altında kaldı. Olamaz. Kurtuldu mu?
Kurtada.
Kurtuldu mu Çınar?
Kurtada.
Bakayım iyileşti mi? Bak bakalım iyileşmiş mi?
Ah.
İyi misin? Sor bakalım iyi misin?
İş, se, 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 da, da, da.
İyi misin? İyisin zürafa.
Gidin.
Nereye gidiyorsun?
Ata yedi gidiyorum.
Hatta gidiyorsun. Aa. Aa, gene kaza oldu orada. İnanamıyorum, kaza oluyor. Sürekli kaza oluyor fil. Duyuyor musun beni?
Ah, ah, aya, yüz, ne, ne, niş,
Ayağı sıkışmış, evet.
niş, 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 niş.